Abi. Ya. Abi Allah rızası için be abi. Allah rızası için.
Ben sana bir soru soracağım. Eğer bilemezsen sen bana on lira vereceksin. Sonra sen bana bir soru soracaksın. Eğer ben bilemezsem sana yüz lira vereceğim.
İyi. Sor bakalım.
Dünya ile Ay arasındaki mesafe kaç kilometredir?
Bilemedim.
Peki sen sor bakalım.
Tepeye üç ayakla çıkan, dört ayakla inen şeye ne denir?
Bilemedim. E, peki bu sorunun cevabı ne?
Ben de bilmiyorum ki. Ya.